Merhaba çocuklar, ben Türkçe öğretmeniniz Fatih Badak. Bugün 2020 yılında liselere geçiş sisteminde çıkmış Türkçe sorularının soru çözümünü yapacağız. Evet, birinci soru. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin anlamca karşılıkları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Okuyalım çocuklar metnimizi. Yazar, çocukluk ve ilk gençlik yıllarını yoksulluk içinde geçirmesine rağmen azim ve iradesi sayesinde her türlü engeli aşmak suretiyle Türk ilim ve kültür hayatının kendisiyle daima iftihar ettiği örnek bir ilim insanı olmuştur. Evet çocuklar, şimdi bakalım. Azim sözcüğü bir işteki engelleri yenmek kararlılığıdır. O zaman bir numaralı sözcüğümüze kararlılık diyebiliriz. İki numaralı sözcüğümüze bakalım. Suretiyle. Çocuklar, suret, biçim, yol, tarz anlamında kullanılan bir sözcüktü. Suretiyle, biçimiyle, yoluyla, tarzıyla diyebiliriz çocuklar. O zaman 2 numaralı sözcüğümüze de yoluyla diyebiliriz. Çocuklar, iftihar etmek, kıvanç duymak, övünmek anlamında kullanılan bir söz grubudur çocuklar. O zaman buraya da kıvanç duymak diyebiliriz. Bir numaralı sözcüğümüz azim, kararlılık anlamında. 2 numaralı sözcüğümüz suretiyle, yoluyla anlamında. 3 numaralı sözcük grubumuz iftihar etmek ise kıvanç duymak anlamıyla kullanılmıştır çocuklar. Baktığımız zaman seçeneklerde B seçeneğinde görüyoruz çocuklar bunları. Kararlılık, yoluyla ve kıvanç duymak şeklinde cevabımız B seçeneği olacaktır çocuklar bu soruda. İkinci sorumuz, bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı söz sanatı kullanılmıştır? Okuyalım çocuklar metnimizi. Bizim memlekette dağ taş, orman ağaç hayatın hikayesini anlatır. Toprak burada ustanın elinden çıkmış bir çinidir desen desen. Toprak verimlidir, kuru çubuk diksen meyve verir salkım salkım. Portakallar dallarında birer güneştir, turuncu turuncu. Evet çocuklar, cümlelerdeki söz sanatlarını belirleyelim. Şimdi bizim memlekette dağ taş, orman ağaç hayatın hikayesini anlatır cümlesinde hikaye anlatmak çocuklar, anlatmak insana ait bir özelliktir. Burada dağ taş, orman ağaç hayatın hikayesini anlatmış. Yani insana ait bir özellik, insan dışındaki bir varlık. Kim bu insan dışındaki varlıklar? Dağ taş, orman ağaç. Onlara aktarılmış. Nedir çocuklar bu söz sanatı? Kişileştirmedir.
Şimdi devam edelim çocuklar. Toprak burada ustanın elinden çıkmış bir çinidir desen desen derken çocuklar. Bakın toprak neye benzetilmiş? Ustanın elinden çıkmış bir çiniye benzetilmiş çocuklar. O yüzden burada benzetme sanatı yapılmıştır. 3 numaralı cümlemizde toprak verimlidir. Kuru çubuk diksen meyve verir salkım salkım. Çocuklar kuru çubuk dikip meyve almak. Bir toprağa kuru çubuk dikiyoruz ve meyve alıyoruz. Burada ne vardır çocuklar? Abartma vardır değil mi? Bir şey olduğundan çok az ya da çok fazla gösterme sanatı. Devam edelim 4 numaralı cümleye. Portakallar dallarında birer güneştir turuncu turuncu. Bakın çocuklar portakallar neye benzetilmiş? Dallarında birer güneşe benzetilmiş. Yani burada da benzetme sanatı yapılmış. Şimdi sorumuza tekrar bakıyoruz. Aynı söz sanatı kullanılmıştır. Hangi cümlelerde? Aynı söz sanatı. 1 numaralı cümlede kişileştirme var. 2 numaralı cümlede benzetme. 3 numaralı cümlede abartma. 4 numaralı cümlede benzetme var çocuklar. Yani benzetme sanatı 2 ve 4 numaralı cümlelerde kullanılmış. O yüzden 2 ve 4 numaralı cümlelerde aynı söz sanatı kullanılmıştır diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olur çocuklar. Evet çocuklar, 3. sorumuz. Bu metinde sanatçının evet benim düşüncelerimin üzerine kar yağdı sözüyle anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Metnimizi okuyalım. Bir sanatçıya gazetecilerle yaptığı sohbet sırasında gazetecinin biri, efendim uzun süredir yeni bir eser vermiyorsunuz, yoksa düşüncelerinizin üzerine kar mı yağdı diye sordu. Bunun üzerine sanatçı, kışın yağan kar toprağı örterek bitkileri şiddetli soğuktan korur. Toprağın altındaki bitki ve hayvanlar ilkbahara hazırlanır. Karlar eridiğinde tüm canlılıklarıyla hayatlarına devam eder. Evet benim düşüncelerim üzerine kar yağdı şeklinde cevap verdi. Evet çocuklar, şimdi seçeneklerimizi okuyalım. A. Sanatçılar ürettikçe var olur. Bu yüzden her zaman ortaya koyacakları bir eserleri olmalıdır. B. Eser üretmekte zorlanan sanatçılar sanat güçlerini gittikçe kaybederler. C. Sanatçılar verimsiz bir dönemde gibi görünseler de yeni eserleri için zihinlerinde hazırlık yaparlar. D. Düşünce kısırlığı çeken sanatçılar düşüncelerini zenginleştirmek için çok iyi gözlem yapmalıdır. Çocuklar burada gazetecinin sorduğu soru, yani düşüncelerinize kar mı yağdı diye sorarken aslında yoksa verimsiz bir dönemde misiniz diye sormuş. Ve yazar da bunu şu şekilde ifade etmiş. Benim düşüncelerim üzerine kar yağdı ama düşüncelerini burada çocuklar yazar düşüncelerini toprak altındaki bitki ve hayvanlara benzetmiş. Nasıl ki kışın üzerine kar yağan bu bitkiler ve hayvanlar bahar geldiğinde tekrar canlanacaksa benim düşüncelerim de zamanı geldiğinde canlanacak anlamında söylemiştir çocuklar. Bu söylediklerimize en yakın seçenek C seçeneğine dikkat edin. Sanatçılar verimsiz bir dönemde gibi görünseler de yeni eserleri için zihinlerinde hazırlık yapar şeklinde bunu söylemek istemiştir çocuklar. O yüzden cevabımız C seçeneğidir.
Bu iki cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Cümlelerimize bakalım. Kartepe Kayak Merkezi yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulmuştur. Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. A. Kartepe Kayak Merkezi yoğun ziyaretçi akınına uğrayan yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kış aylarında kurulmuştur. B. Yoğun bir ziyaretçi akınına uğrayan Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulmuştur. C. Yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulan Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. D. Bir tepenin zirvesinin altında kurulan Kartepe Kayak Merkezi yüksekliği 1606 metre olduğundan kış aylarında yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. Çocuklar bu soruları çözerken yapmamız gereken şey şu. Yukarı bu verilen cümlelerde bilgileri belirleyeceğiz. Bu bilgilerden fazla bilgi de olmayacak, eksik bilgi de olmayacak ve çocuklar anlamca aynı doğrultuda olacak. Şimdi bakalım A seçeneğinde demiş ki Kartepe Kayak Merkezi yoğun ziyaretçi akınına uğrayan yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kış aylarında kurulmuştur. Bakın çocuklar burada A seçeneğinde kış aylarında kurulmuştur anlamı var. Peki yukarıda kış aylarında kurulduğuna dair bir anlam var mı? Yok. O yüzden A seçeneği olmaz çocuklar. B seçeneğine bakalım. Yoğun bir ziyaretçi akınına uğrayan Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulmuştur. Çocuklar B seçeneğinde ise yüksekliğinin kış aylarında olduğu söylenmiş. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Yani yüksekliği kış aylarında 1606 metre şeklinde bir bilgi yok. Yüksekliği 1606 metreymiş. Kış aylarında olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden B seçeneği de yanlıştır çocuklar. Yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulan Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor demiş C seçeneğinde. Çocuklar bakın C seçeneğinde yukarıdaki bilgiler eksiksiz olarak verilmiş. Fazla bilgi de yok ve anlamca aynı doğrultuda çocuklar. D seçeneğine bakalım. Bir tepenin zirvesinin altında kurulan Kartepe Kayak Merkezi yüksekliği 1606 metre olduğundan kış aylarında yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. Çocuklar D seçeneğinde yoğun bir ziyaretçi akınına uğramasının sebebini yüksekliğinin 1606 metresi olarak verilmiş ama yukarıda böyle bir sebep sonuçtan bahsedilmemiş çocuklar. D seçeneği de yanlıştır. Bizim cevabımız C seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi bir projede çalışacak kişilerin bu metinde verilen özelliklerinden değildir? Okuyalım metnimizi. Bir projenin başarıya ulaşmasında birçok etken vardır. En başta proje kapsamında çalışacak her bir elemanın yapacağı işle ilgili üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekir. Bu çıkacak sorunların hızla çözülmesinde ve projenin sorunsuz ilerlemesinde önemli bir etkendir. Proje çalışanların birbiriyle uyumlu ve eş zamanlı çalışması da projenin sağlıklı yürümesi için çok önemlidir. Bunlarla birlikte maliyete ve takvime uygun bir çalışmanın yapılması da gerekir. Evet çocuklar, çözüme bakalım şimdi. Liderlik edebilme. Çocuklar, A seçeneğinde verilen liderlik edebilme özelliğiyle ilgili yukarıda herhangi bir bilgi verilmemiş. Biz diğer seçeneklere de bakalım. Planlı çalışabilme denmiş çocuklar. Bakın burada takvime uygun bir çalışmanın yapılması. Takvime uygun olarak çalışma yürütme demek çocuklar. Planlı çalışabilme demektir. C seçeneğinde ekip çalışması yapabilme denmiş. Bakın çocuklar, burada çalışanların birbiriyle uyum ve eş zamanlı çalışması nedir? Ekip çalışması yapabilmedir. D seçeneğinde alanında uzman olma denmiş. Bakın çocuklar, burada yapacağı işle ilgili üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekir denmiş. Yani alanında uzman olması gerektiği söylenmiş ama liderlik edebilme özelliğiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Cevabımız A seçeneği olur çocuklar. Evet, 6. sorumuz çocuklar. Bu bilgilere göre Sudenaz Hanım'ın yaptığı iş planı tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, seçeneklerimiz bir sonraki sayfada. Şimdi sorumuzu okuyalım. Sudenaz Hanım şirkette hafta boyunca yapacağı planlama, denetleme, personel alımı ve raporlama işleri için şekildeki gibi bir tablo hazırlamıştır. Yapacağı işleri tabloya yerleştirirken işlerin etki derecesini ve uygulama kolaylığını göz önünde bulundurmuştur. Bunları da şu şekilde belirlemiştir. Planlama, uygulanması zor ve etkisi yüksek. Raporlama, uygulanması zor ve etkisi düşük. Personel alımı, uygulanması kolay ve etkisi yüksek. Denetleme, uygulanması kolay ve etkisi düşük. Sudenaz Hanım'ın bir hafta içinde yapacağı işler şunlardır. 1. Şirketin son 3 aylık durumunu ortaya koymak amacıyla üretim satış verilerine ilişkin grafik ve tablolar hazırlamak. 2. Aksaklık olup olmadığını görmek amacıyla fabrikadaki işleyişi kontrol etmek. 3. Hangi işin ne zaman yapılacağına dair bir çizelge hazırlamak. 4. Şirketin ihtiyacı doğrultusunda iş başvurusunda bulunan adayların özgeçmiş formlarını incelemek. Çocuklar, gördüğünüz gibi uzun bir soru. Yalnız uzun soru demek zor soru demek değildir. Gözünüz korkmasın burada. Bizim burada yapmamız gereken soruyu dikkatli bir şekilde okumak, anlamak ve verilen bilgileri yerlerine koymak, yerleştirmek. Şimdi bakalım çocuklar.
İlk aşamada yapacağımız iş Sudenaz Hanım'ın bir hafta içinde yapacağı işleri hangi alana ait olduğunu belirlemek. Yani yapacağı iş planlama mı, raporlama mı, personel alımı mı yoksa denetleme mi? Şimdi baktığımız zaman çocuklar bir numaralı işe bakalım. Şirketin son 3 aylık durumunu ortaya koymak amacıyla üretim ve satış verilerine ilişkin grafik ve tablolar hazırlamak. Çocuklar bu nedir? Rapor hazırlamaktır değil mi? Raporlamadır. Şimdi bakalım raporlamaya nasıl? Uygulanması zor, etkisi, işin etkisi düşük. Nere olacak çocuklar? Burası olacak. Şimdi devam edelim. 2 numaralı işe bakalım. Aksaklık olup olmadığını görmek amacıyla fabrikadaki işleyişi kontrol etmek. Bakın aksaklığı kontrol etmek nedir çocuklar bu? Denetlemedir değil mi? Şimdi denetlemeye bakalım. Uygulanması kolay, etkisi düşük. Bakın uygulama kolaylığı kolay, etkisi düşükmüş çocuklar. Yani buraya 2 numaralı iş gelecek. Hangi işin ne zaman yapılacağına dair çizelge hazırlamak. Yani çocuklar planlamadır değil mi bu? Neyi ne zaman yapacağına dair çizelge yapmak planlamaktır bu. Planlama nasıl? Uygulanması zor. Uygulanması zor. Etkisi yüksek. O zaman nereye yazacağız çocuklar? 3 numaralı işimizi de buraya yazacağız. Sonra devam edelim. Şirketin ihtiyacı doğrultusunda iş başvurusunda bulunan adayların özgeçmiş formlarını incelemek. Bu nedir çocuklar? Personel alımıdır. Personel alımı nasıl? Uygulanması kolay. Bakın uygulanması kolay. Etkisi yüksek. Etkisi yüksek. Yani 4 numaralı işimizi de çocuklar buraya alacağız. Şimdi biz bunu seçeneklerde arayacağız çocuklar. 1, 2, 3, 4 şeklinde gidecek. Bakalım seçeneklerimize. 1, 2, 3, 4. Yani çocuklar A seçeneğimiz bizim doğru cevabımız olacaktır. Yapılan bir ankette sorulara verilen cevapların yüzdesi grafiklerde gösterilmiştir. Yapay zekaya mı, insan zekasına mı daha çok güvenirsiniz? Çocuklar çalışanlar burada yapay zekaya daha çok güveniriz diyenler %27, insan zekasına güveniriz diyenler %73. Öğrenciler ise çocuklar yapay zekaya %26 oranında daha çok güveniyormuş. Ve bu soruya cevap verenlerin %74'ü de insan zekasına daha çok güveniyoruz demiş. Şimdi çocuklar bu bilgilerden, bu ilk grafikten yola çıkarak çocuklar şunu söyleyebiliriz. Çalışanlar da öğrenciler de insan zekasına daha çok güveniyor diyebiliriz değil mi? İnsan zekasına mı, yapay zekaya mı daha çok güvenirsiniz sorusuna insan zekasına verilen cevapların oranı daha yüksek. O zaman çalışanlar da öğrenciler de insan zekasına daha çok güvenirmiş. Şimdi diğer kısma bakalım, diğer soruya bakalım çocuklar.
Yapay zekanın günümüzde pek çok işi insanın yerine yapıyor olması sizi endişelendiriyor mu? Çalışanlar bu soruya çalışanların %41'i çocuklar evet demiş, %59'u hayır demiş. Yani çocuklar çalışanları daha az endişelendiriyormuş. Hayır demişler. Öğrencilerin ise bu soruya %47'si hayır demiş, %53'ü evet demiş. Yani öğrencileri daha çok endişelendiriyormuş çocuklar bu durum. Şimdi seçeneklerimize bakalım çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi bu grafiklerin raporlaştırılmış halidir şeklinde verilmiş? A. Araştırma sonucuna göre çalışanlar yapay zekaya öğrencilerden çok güvenmektedir. Çalışanlar öğrencilere göre yapay zekanın işleri insanın yerine yapmasından daha çok endişe duymaktadır. B. Yapılan araştırmaya göre insan zekasına çalışanlar öğrencilerden daha çok güvenmektedir. İşleri insanın yerine yapay zekanın yapıyor olmasında ise öğrenciler çalışanlardan daha endişelidir. C. Araştırma sonuçlarına bakıldığında hem çalışanların hem de öğrencilerin yapay zekaya insan zekasından çok güvendiği görülür. Ancak iki grup arasındaki en büyük fark işleri insanın yerine yapay zekanın yapmasından öğrencilerin daha çok endişe duymasıdır. Öğrenci ve çalışanlarla yapılan bir araştırmanın sonucu her iki kitlenin de insan zekasına daha çok güvendiğini ortaya koymuştur. Yapay zekanın insanların işini yapmasından duyulan endişenin öğrencilerde daha yüksek olduğu görülmüştür. Çocuklar, grafiğe geri dönerek bir hatırlayalım grafikleri. Şimdi yapay zekaya mı insan zekasına mı daha çok güvenirsiniz sorusunda çocuklar, çalışanlar insan zekasına daha çok güvendiğini ve öğrencilerin de insan zekasına daha çok güvendiğini burada anladık. Şimdi diğer soruda size endişeleniyor mu sorusunda çocuklar, çalışanların oranı daha fazla hayır demiş, öğrenciler ise evet demiş. Yani öğrencileri daha fazla endişelendiriyormuş çocuklar. Seçeneklere baktığımızda D seçeneğine dikkat etmenizi istiyorum. Öğrenci ve çalışanlarla yapılan bir araştırmanın sonucu her iki kitlenin de insan zekasına daha çok güvendiğini, evet çocuklar, insan zekasına daha çok güvendiğini biz grafikten yola çıkarak görmüştük. Yapay zekanın insanların işini yapmasına duyulan endişenin öğrencilerde daha fazla olduğunu, bu oranın çocuklar çalışanlarda daha az olduğunu biz görmüştük. Yani cevabımız D seçeneği olur. 8. sorumuz, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır? 1. Çünkü bu tepelere değil yükle tırmanmak, yürüyerek çıkmak bile çok ağır bir spor gibi. 2. Her birimizin taşıması gereken yük 6-7 kilo var. 3. Oduncular köküne zarar vermeyecek şekilde meşeleri kesiyor ve kızağa yüklüyorlar. 4. Onlar taşınacak ipleri, baltaları ve diğer malzemeleri hazırlamış bizi bekliyorlar. 5. Bu ağırlığın ne demek olduğunu dağa tırmandıkça daha iyi anlıyorum.
6. Dağdan odun indirecek odun ekibiyle buluşmak için sabah erkenden köy meydanına geldik. Evet çocuklar, anlamlı bir metin oluşturacağız. Olayları oluş sırasına göre sıralayalım. Dışarıda kalan cümleyi belirleyelim. Çocuklar ilk önce burada olayların oluş sırasına göre baktığımız zaman sabah erkenden köy meydanına geldik. Burada sabah erkenden başladık. Bakın olaya çocuklar. O yüzden 6 numaralı cümlemiz birinci sırada olacak. Ardından çocuklar köy meydanına geldik. Ne olacak? Odun indirecek ekiple burada karşılaşacaklar. Bakın 4 numaralı cümlemiz, onlar taşınacak ipleri, baltaları ve diğer malzemeleri hazırlamış, bizi bekliyorlar. Yani 4 numaralı cümlemizde çocuklar bizim ikinci sırada yerini alacak. Devam edelim. Burada çocuklar her birimizin taşıması gereken yük 6-7 kilo var cümlesini getirebiliriz. Neden bunu getiririz çocuklar? Bakın burada bir yükten bahsedilmiş. 1 numaralı cümlede ve 5 numaralı cümlede de yükten bahsediyor çocuklar. Ben yükten bahsetmeden bu cümleleri yerine koyamam çocuklar. Önce bir yükten bahsetmem gerekir. Daha sonra bu yüklerle ilgili cümleleri getirmem gerekir. 2 numaralı cümleyle yükten bahsettim çocuklar. Ardından bu ağırlığın ne demek olduğunu dağa tırmandıkça daha iyi anlıyorum. Evet, 5 numaralı cümlemizi getirdik. Ardından çünkü bu tepelere değil yükle tırmanmak, yürüyerek çıkmak bile çok ağır bir spor gibi 1 numaralı cümlemizi getirdik. Çocuklar olayları oluş sırasına göre sıralayıp anlamlı bir metin oluşturduğumuzda 3 numaralı cümlenin dışarıda kaldığını görüyoruz. Cevabımız çocuklar B seçeneği olacaktır. 9. sorumuz. Aşağıdaki metinlerden hangisi bu soruya verilmiş bir yanıt olamaz? Sosyal medyanın gündelik hayata etkisi nasıldır? A. Asılsız haber ve içerikler sosyal medya yoluyla bilinçli veya bilinçsizce daha fazla ve hızla yayılıyor. Geleneksel medyanın da bunları kaynak almasıyla geniş toplum kitleleri yalan haberlere maruz kalıyor. B. Bugün dilimiz yerine parmaklarımız konuşuyor. Eskiden komşu evlerinde yapılan sohbetler şimdi sosyal medya gruplarına taşındı. Aynı evin içinde bile telefonla haberleşir oldu insanlar. C. Kullanıcı eğilimleri sosyal medya yazılımlarının güncellenmesine sebep oluyor. Yazılımcılar her geçen gün yeni uygulamalar geliştiriyor. Bu da sosyal medya şirketleri arasında büyük bir rekabet doğuruyor. D. Sosyal medya uygulamaları sayesinde gözden uzak olan artık gönülden uzak olmuyor. Araya ne kadar mesafe girerse girsin, isterseniz dünyanın öbür ucuna gidin. Fotoğraflarınızı, videolarınızı sevdiklerinizle paylaşabilir. Hatta onlara canlı yayın yapabilirsiniz. Evet çocuklar, baktığımız zaman sosyal medyanın günlük hayata etkisi sorulmuş. Buna verilmiş bir yanıt olamaz şeklinde. Şimdi A seçeneğinde evet sosyal medyanın günlük hayata etkisinden bahsedilmiş çocuklar. Haberlere, asılsız haberlerin sosyal medya yoluyla daha fazla yayılması ve insanların bunlara, bu asılsız haberlere maruz kalmasından bahsedilmiş. Olumsuz bir etkisinden bahsedilmiş ama sosyal medyanın günlük hayata etkisinden burada bahsedilmiş.
B seçeneğinde de çocuklar olumsuz bir etki de olsa yine bahsedilmiş sosyal medyanın günlük hayata. Yani aynı evin içinde bile telefonla konuşmalara, sonra komşu evlerinde yapılan ziyaretlerin yerine sosyal medya gruplarına taşınmasına bahsedilmiş. Yani burada da yine sosyal medyanın gündelik hayata etkisinden bahsedilmiş. Çocuklar C seçeneğinde ise kullanıcı eğilimleri sosyal medya yazılımlarının güncellenmesine sebep oluyor. Bakın burada kullanıcıların sosyal medya yazılımcılarına olan bir etkisinden bahsedilmiş. Yani burada sosyal medyanın günlük hayata değil, kullanıcıların sosyal medya şirketlerine olan bir etkisinden bahsedilmiş çocuklar. O yüzden C seçeneğimiz bu soruya verilmiş bir cevap olamaz. D seçeneğine de bakalım. Sosyal medya uygulamaları sayesinde gözden uzak olan artık gönülden uzak olmuyor. Burada çocuklar olumlu bir etkiden bahsedilmiş ve sosyal medyanın günlük hayata olan etkisi nedir bu günlük hayata? Uzakta da olsak sevdiklerimizle videolarımızı, fotoğraflarımızı paylaşabiliyor. Hatta onlara canlı yayın bile yapabildiğimiz belirtilmiş. Çocuklar bu soruda cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet çocuklar, 10. sorumuz. Türkiye'de taşıt plaka kodları 27 Eylül 1962 tarihinde yayımlanan yönetmelikle düzenlenmiştir. Bu tarihte il niteliğinde bulunan 67 şehre alfabetik sıraya göre taşıt plaka kodları verilmiştir. Bu tarihten sonra farklı zamanlarda il olan şehirlere de taşıt plaka kodu verilmiştir. Evet çocuklar, bakalım illerin plaka kodlarına. 67 şehre çocuklar buraya kadar hangi tarihte verilmiş? 27 Eylül 1962 tarihinde yayımlanan bir yönetmelikle o zaman çocuklar 67 tane il varmış. İl niteliğinde bulunan şehirlere plaka kodları verilmiş. Burasının tarihi kaç çocuklar? 27 Eylül 1962. Şimdi bu tarihten sonra da il olanlara yine plaka kodu verilmiş çocuklar. 67 Zonguldak'a kadar alfabetik sırayla, oradan sonra da çocuklar farklı zamanlarda il olan şehirlere de il oluş sıralarına göre plaka kodu verilmiş. Şimdi sorumuza bakalım çocuklar. Bu bilgilerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. A. Ardahan Eskişehir'den sonra il olmuştur. B. Şanlıurfa'ya Şanlı unvanı 27 Eylül 1962'den sonra verilmiştir. C. Gaziantep Gazi unvanını 27 Eylül 1960'daki düzenlemeden önce almıştır. D. Bursa Manisa'dan önce il olmuştur. Evet çocuklar, bakalım şimdi ne demiştik? 67'ye kadar olan kısımda 27 Eylül 1962'de yayınlanan bir yönetmelikte alfabetik sıraya göre verildiği söylenmişti. Şimdi bakalım çocuklar. Ardahan Eskişehir'den sonra il olmuştur. Ardahan nerede çocuklar? 75. Eskişehir nerede çocuklar? Alfabetik sıraya göre bakarız. 26. Burada Eskişehir'in 27 Eylül 1962'den önce il olduğunu biliyoruz. Ardahan'ın da 27 Eylül 1962'den, bakın çocuklar burası bizim dönümümüz. Bakın Ardahan buradan sonra, Eskişehir'de buradan önce il olmuş. O zaman bu seçenek A seçeneği doğrudur.
Şimdi B seçeneğine bakalım. Şanlıurfa'ya şanlı unvanı 27 Eylül 1962'den sonra verilmiştir. Bakalım çocuklar. Şimdi Şanlıurfa 56 Siirt, 57 Sinop, 58 Sivas, 59 Şanlıurfa gelmesi gerekmez mi? Şimdi alfabetik sıraya göre gittiğimize göre çocuklar. 59'un ne olması gerekir? Şanlıurfa olması gerekir. Ama Şanlıurfa nerede? 63'te. Peki alfabetik sıraya göre burada nasıl olmuş çocuklar? Bakın Urfa'ya göre verilmiş burası. Ama günümüzde şu an Şanlıurfa olarak adlandırıldığı için çocuklar, Şanlı unvanı verildiği için Şanlıurfa diyoruz. Çocuklar 27 Eylül 1962'den sonra verildiğini çıkarabiliriz. Çünkü önce verilmiş olsaydı çocuklar Şanlıurfa yani 58'den sonra yer alması gerekirdi. Ama 58'den değil de 63 yani Urfa'nın alfabetik sırasına göre yer almış. O yüzden bu bilgiye de ulaşabiliriz. C seçeneğinde Gaziantep Gazi unvanını 27 Eylül 1962'deki düzenlemeden önce almıştır. Evet çocuklar, neden? Çünkü Gaziantep alfabetik sırayı bozmadan gitmiş çocuklar. Eskişehir, Eskişehir'den sonra E'den sonra F gelir. F ile başlayan ilimiz yok. Sonra G gelir çocuklar ve Gaziantep'le devam etmiş. Yani bu tarihteki düzenlemeden önce aldığını ulaşabiliriz. D seçeneğinde Bursa Manisa'dan önce il olmuştur. Evet çocuklar, bakalım Bursa'ya 16 numarada. Manisa'ya bakalım çocuklar. 45 plaka kodu. Çocuklar bu tarihten önce hangisinin önce hangisinin sonra, yani 27 Eylül 1962'den önce il olanların hangisinin önce hangisinin sonra olduğuna dair bir bilgi bizim tablomuzda verilmemiş ve açıklama kısmında da verilmemiş. Yani biz D seçeneğine ulaşamayız. Cevabımız burada D olacaktır. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde 11. sorudan devam ederek çözümümüzü tamamlayacağız. Konularımızı tekrar edelim. Çocuklar, önceki yıllarda çıkmış soruları inceleyelim. Soruları zaman planı yaparak çözelim. Sınavlarda başarılı olmak için kitap okumayı ihmal etmeyelim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.